Aynen.
Sesi çok iyi. Bunda yok galiba ya.
Bu adama da bu editi yapmazsınız
Harbi bu
Harbiden
arkadaşlar ya.
edit yakışmış mı?
ya. Yani böyle bir edit mi yapılır?
Bak 2.1 milyon.
Binbaşı Özçelik.
Son oğlum.
<laughs> Oğlum bak kemiklerim
Anasını satayım ya.
Saygılar.
dökülüyor böyle, anladın mı hani?
Ya sana bir şey, adamın götü titriyor, anladın mı direkt böyle? Binbaşı Özçelik.
Ben de Bedir abi.
Ben vallahi yapmadım.
<laughs>
Saygılar.
<laughs> Çok iyi ya.
Binbaşı Özçelik. Binbaşı Özçelik.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İzlersin ha yani sıkılmadan izlersin bunu böyle. Uzunu var mı orada konuşmasının uzunu?
Şu 5 dakikalık o olabilir.
Sanırım evet. Aynen bu sanırım.
Nerede bu mu?
Binbaşı Özçelik.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir binbaşı Özçelik demektir ya?
<chuckles>
Oğlum sıka sıka gidersiniz bak. Ölüme koşarsınız yanında.
Faaliyetin amacı personelimizin her türlü hava ve arazi koşulunda görevini yapabilmesi için güçlü savunma sanayimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı iştirakleriyle Milli Savunma Bakanlığımızca yerli ve milli olarak üretilen kıyafet, koruyucu melbusat, silah, teçhizat, arazide kullanılan yaşam,
Oy. Çok havalı değil mi onlar?
Çok iyi. Şunları diyorsun değil mi?
Evet abi çok havalı ya.
Cililer.
koruyucu melbusat, silah, teçhizat, arazide kullanılan yaşam alanları, emniyet ve kolaylık tesisleriyle yeme içme dahil tüm malzemelerin kamuoyuna tanıtılmasıdır. Personelimizin yurt içi ve yurt dışında, operasyon bölgelerinde Türkiye
Operasyon bölgelerinde. Alıyor, anladın mı?
Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve milletinin refahı için en zorlu arazi koşullarında ve her türlü düşman tehdidi altında görev yaptığı üs bölgelerinde kullandığı tesis ve malzemelerden örnekler yer almaktadır. Ayrıca komando kol personeli üs bölgesi içerisinde günlük faaliyetini icra ettiği yerlerde görülebilecektir. Faaliyet 3 bölümde icra edilecektir. Birinci bölümde Milli Savunma Bakanlığı'nın kendi birimlerince ürettiği engel ve tahkimat malzemeleriyle balistik korumalı nöbet kulübe ve kuleleri tanıtılacaktır. İkinci bölümde ise şu anda yurt içi ve yurt dışında her türlü hava ve arazi koşulunda kullanılan yaşam destek üniteleri yerinde görülecektir. Son bölümde personeli
Çok garip ya böyle düşününce askerlik yapanlar bilir böyle çok etkiliyor oğlum öyle şeyler. Bak bizim bir üsteğmenimiz vardı, adını vermem yanlış değil değil mi ya? Verilir mi?
Belki var mıdır öyle bir sorun?
Vermeyeyim hadi şimdi. Bir üsteğmenimiz vardı. Bayağı doğuda görev yapmış bayağı şey böyle yani hani sağlam bir abimizdi.
Bana ne zaman bir emir verse ya da böyle bir sorumluluk yıksa şey hissiyatı oluşuyor sende. Böyle nasıl diyeyim? Hani kusursuz yapma çabası. Ki anlatmıştım, bir yerde biz akşama kadar yağmur altında durduk. Ben bizim diğer çocukları bir tavşanlık denilen bölgeye sokup dışarıda beklemiştim. Böyle emri bir veriyordu. <gasps> Yapıyordun yani. Çok garip bir psikoloji o ya. Önceden vermiş. Kadir Hüseymen. Kadir Hüseymen. Vermişim önceden.
Her türlü koşulda
Çok sağlam adamdı vallahi.
kendisine tevdi edilen vazifeyi başarmak, dengeli beslenmek ve enerji ihtiyacını karşılamak maksadıyla ihtiyaç duyacağı gıda maddeleriyle kıyafet, koruyucu melbusat, silah ve teçhizatlar tanıtılacaktır. Faaliyet bitiminde personelimizin muharebe sahasında yedi ürünlerden ikram edilecektir.
Aynı anda 5 personelin banyo yapmasına imkan sağlar. 2000 litre soğuk su, 500 litre sıcak su kapasitesine sahiptir.
Ve toprak doldurulan Binbaşı Özçelik.
Fena.